Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar arkadaşlar. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız iyi seyirler. Artık kaçınılmaz sona geldik ve maalesef istemeye istemeye de kafes sistemini uygulamaya başladım arkadaşlar. Çünkü <laughs> yani bizimkisi bir mucize olmasını planlıyorduk da ee, kılıçların yavrularını yememe ihtimalini, ee, rafyaların arasında yavruların kaçma ihtimalini düşünüyorduk ama maalesef olmuyor yani. Ve mecburen artık e, kafes sistemini uygulamaya başladık. Hatta yavrular da e, kaçmaya başladı. Şimdi şöyle gözümle görebildiğim yerde size yavru bulmaya çalışayım. Daha dün uyguladım bu kafes sistemini. Balıklar içine aldım. Bugün iki üç tane yavru görmeye başladım. Heh. Bu da gitmiş bak gene şeyin içinde. Kafesin yanında duruyor yavru. Odaklayamadık ama şöyle odaklar sanırım. Aynen. Bakın yavruları da görmeye başladık. Burada bir iki üç tane yavru var. Ama o da cins gitmiş kafesin yanında. Şimdi şöyle bir durum var. Bu kafesin aralıkları biraz genişti ve erkekler bunların içinden kaçıyor. Ben de erkekleri şuraya attım. Çünkü erkekler daha ince vücutlu oldukları için o tellerin içinden kaçtılar. Ben de erkekleri böyle küçük melek yavruların yanına attım. Ee, albino beyaz kılıçlarda da aynı durum var. Ee, onların da fazla erkek sayısı var. İki tane dişi var sadece epitopu. Neyse onu oraya geçince anlatayım. Burada sadece dişiler var. Dişiler de hamile zaten. Bir iki tane yavaş yavaş erkeğe dönmeye başlayan var. Onların vücutları iri. Büyük ihtimal onlar da zaten zaman içinde tekrardan bunlarla çiftleşirler. Ama zaten hepsi, erkeklerin hepsi dişi olduğu için şey, e, erkeklerin hepsi dişi oldu ne demek ya? İçeridekilerin hepsi hamile dişi olduğu için doğuracaklar ve yavrularını almış olacağız. Ee, bir tane şurada platimiz var. O erkek. Bazı arkadaşlar bunlar bunlarla çiftleşir diyorlar ama benim arkadaşım özellikle bu yöntemi deniyor. Çiftleştirip e, kırma bir şey elde etmeyi. Fakat başarılı olamadı. O arkadaşım hatta bunu erkeği alacak. Bir iki gün içinde onu buradan çıkartacağız zaten. Ee, vahşi formdaki yabani kılıçlarımız bu şekilde. Yavrularını almaya başladık. Aynı şekilde albino beyaz kılıçları da aynı durumu yaptım. Onlarda da yavru var. Dediğim gibi burada aslında biz beş dişi beş erkek istemiştik ama gönderen arkadaş sadece arkasındaki kılıç formuna bakarak göndermiş ama uzun kılıcı olmayıp da erkek olanlar vardı. Sadece epitopu on tane balığın içinden iki tane dişi çıktı. Neyse ondan üretime devam ederiz gene.
Ve aynı durum burada da var. Burada da yavru almaya başladım. Ee, bir dakika ben bir yavruyu bulayım gözümde. Heh. Şurada bir tane yavru var. Gördüğünüz gibi kafes sistemiyle yavruları da kurtarmaya başladık. Burada ben iki dişi iki erkek bıraktım sadece. Fazlalık erkeklerin hepsine gene e, bu akvaryuma toparladım. Burada erkekler hem vahşi kılıçlar hem albino beyaz kılıçlar. Ee, bakın şunlar filan arka kılıçları olmadığı için dişi diye gönderip e, düşünüp gönderdi büyük ihtimalle arkadaş bize, ama onlar erkek. Alt üreme organlarına baktığınız zaman onlar da uzun uzun, bakın yani kılıçları da yeni uzuyor. Bunlar da beyazları çok şey olduğu için parlıyorlar. Ee, bir de kafes sistemine albino full redler de uyguladım. Çünkü yıllardır aynı şekilde albino full redlerimizden de çok zor yavru olduk. Aha, erkeğin biri de kaçmış hatta dışarıda. O nasıl kaçtı bilmiyorum. Atlamıştır büyük ihtimalle. Onu da yakalayıp tekrar içeri koymamız lazım. Yani bunlar da çok fazla yavru yediği için bunlarda da aynı şekilde kafes mantığını uyguladık. Ee, bakalım inşallah bunlardan yavru alacağız. Ee, bunların şu anda yavruları yok ortalıkta. Ama büyük ihtimalle doğurmaya başladıkları zaman bunlardan da bol miktarda yavru kurtaracağız diye e, düşünüyorum. Çünkü çok az yavru alıyorum bunlardan ya. Yani adet olarak belki otuz kırk tane doğuruyorlar ama bir iki tane yavru kalıyor sadece hayatta. Bunları da yıllardır deniyorduk albino full redleri yavru yemeden rafya mantığıyla kurtarabilir miyiz diye ama maalesef e, çok başarılı olmadı ve bu üç türde kafes mantığını uygulamaya başladım. Hiç istemeye istemeye, dediğim gibi balıkların bu şekilde buraya hapsolmasını hiç sevmiyorum. Ama e, bu türlerde maalesef dediğim gibi kaçınılmaz son buydu. Ben e, albino full redlerde yıllarca, bu kılıçlarla da aylarca onlara bir şans verdim. Yavrularını kurtarmaya çalıştık ama maalesef ortada hiç yavru yok. Yani çok az yavru var, en azından öyle söyleyeyim. Bakalım bu kafes mantığıyla artık başarılı olup inşallah bol miktarda bu türlerden yavru alabiliriz. Onun dışındaki türlerin hepsi rafyayla üretime devam ediyor.
Biraz şöyle lepistesleri göstermeye çalışayım. Burada arkadaşlar Red Tail'ların şöyle değişik bir tane erkeğini yakaladım. Üreme bölgesinin kırmızı olan erkeği. Ee, bir tane de normal erkek koydum yanına. Üç tane dişi attım. Bu formatta, bu şekilde yavrular alabilir miyiz acaba diye deneme amaçlı bir aksiyonumuz oldu. Bakalım yaşayıp göreceğiz onu. Ee, onun yanında değişiklikler, yani değişik denemelerimizi göstermeye çalışayım sizlere. Ee, bildiğiniz gibi zaten şu bir tane farklı yurt dışından yavru şeklinde gelen erkeğimize albino Moscow Blue dişlerimizle birlikte tutuyordum. Onları böyle bir küçük akvaryuma aldım. E, adet az olduğu için büyük akvaryumda yer kaplamayayım mantığıyla. Bir de yine bir red tail ama farklı bir dişi çıktı. Yani çok açık renkli. E, diğer red tail dişilerine benzemiyor. Onunla da bir tane erkeği böyle ayırdım. Gene farklı bir formatta balık alabilir miyiz diye. Yeni tür çalışması diyelim artık. Ne kadar başarılı olacağız bilmiyorum. Öyle de eğer doğurlarsa diye, yavruların kaçsın diye yerlerini yaptım. Bunları buraya almamdaki sebebin asıl amacı zaten şey. E, bunların diğer birçoğunda melek yavrusu var. Şu iki akvaryuma üç defa melek yumurtası koydum. Hepsi mantarlaştı. Su değerlerinde bir sıkıntı olduğunu tahmin ettim. En azından boş kalmasın, lepistesleri deneme yapayım diye koydum. E, çünkü normalde biliyorsunuz bunları sadece melekler için kullanmayı planlıyordum da. üç defa da melek yumurtalarım bozulunca aynı akvaryumda artık e, lepistesi koymaya karar verdim. Bunun amacı da şey, elim alışıyor. Hepsini artemia verip geçiyorum. Boş akvaryuma da artemia atıyorum. Alışkanlıktan dolayı dedim en azından içinde balık olsun ki onların da e, yemlenmesi sağlansın diye. Artemialar boşuna gitmesin diye. Farklı tür olarak Blue Dragonlarımız burada bayağı büyüdü. Ama daha herhangi bir yavru görmedim. Bunlar işte rafyayla mafyayla gayet güzel bir şekilde üremeye devam ediyorlar. Herhangi bir e, ekstra yapmam gereken bir şey olmuyor. Onun dışında glass berry'lerimiz burada. Şöyle yavrularını da eğer olursa kaçsın diye bir tane yapay bitki koydum. Tabii dişimiz nerede? Heh, şurada. Bir ümit doğursun diye bekliyorum. Karnındaki yumurtaları görüyorsunuz zaten sizler de. Ben de sürekli bunu gördükçe kahroluyorum. Bir türlü doğurmuyor. Neredeyse altı aylık balık oldu. Ama doğurmuyor. Her geçen gün de doğurma ihtimali, yani ondan beklentim, yavru verme beklentim azalıyor açıkçası.
Bakalım, bekliyoruz. Ha, şeyler doğurdu asıl. Bu Almanya'dan gelen Blue Mozaik Half Moon'ların yavruları ama büyük bir çoğunluğu kırmızı çıktı. Ee, birkaç tane de aynı baba gibi iki tane hatta erkek vardı ama onlar öldü. Fakat bunlar doğurmaya başladı. Şöyle yavruları göstereyim. Bakalım bunların içinden babalara benzeyenler çıkacak mı? Gördüğünüz gibi burada hemen bakın on ikinci ayda doğurmuşlar bu yavrular. üç ay sonra doğurmaya başladılar. Normalde lepistesler üç aylıkken doğurmaya başlıyor ama gel gelelim bizim bu arkadaş altı aylık olmasına rağmen, hatta bir dakika ya, ne altı aylığı bir tam netleştirelim. Şimdi buraya yazmıştım ben, bunlar burada doğurdu. Bakın Grassberry'ler ne diyor? altıncı ayda doğurmuş. Oo, altıncı ayda doğan balık altı ay orada dokuz aylık ya şu anda. dokuz aylık ne altı ayı? dokuz aylık balık şu anda resmen hayallerim suya düştü. dokuz aylık balık doğurmadıysa daha da doğurmaz. Büyük ihtimalle kısır bu balık ya. Baksanıza içi ne kadar görünüyor. Bütün erkekler çiftleşiyor onunla, etrafında dans ediyorlar. İçindeki yumurtalar belli oluyor. Ama gel gelelim. Yok ki baksana o yumurtalar gelişmemiş arkadaşlar. Yani hiç göz oluşmamış, yavru oluşmamış. Şansıma büyük ihtimalle bu dişi kısır çıktı. İçindeki yumurtalar döllenmiyor. Şansımız artık Tahsin abi almaya gittiğinde bu arkadaştan bir daha denk gelirse belki bu yavrular balıklardan alırız. Ancak öyle olur bu iş. Neyse, bugünkü videomuz da bu şekildeydi arkadaşlar. Şu şeyle kapatayım videoyu. Kafesle, kafesle başladık. İnşallah bu kafes sayesinde bol miktarda yavru almaya başlayacağız bu balıklardan. Bugünkü videomuz da bu şekilde oldu arkadaşlar. Zaman ayırıp beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyen arkadaşlar videoyu tekrar baştan başlatıp izleyebilirler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi hobiler.